Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. 1995 model R80 ile beraberiz. Arkadaşımız çok güzel bir cafe racer projesi yapmış buna. Görüyorsunuz. 10 numara. Şimdi silindiri ve pistonu söktük. Bir yer kolunda Allah'tan boşluk yok. Bir yer kolu sağlam aletin. Bir şekilde yağsız kalmış ve sağ silindirde arkadaşlar ses var. Şimdi biz bunu söktük silindirini. Görüyorsunuz çift ayrı karbüratör. Artık bunlar keyif makinesi. Günlük kullanıma çok uygun olduğunu düşünmüyorum yakıt açısından. Ama bayağı güzel olmuş alet. Ben beğendim. Şimdi yedek parçada biraz sıkıntı var arkadaşlar. Tabii eski model olduğu için. Ancak bir şekilde halledeceğiz. Gördüğünüz gibi şaftlı sistem kullanıyor. BMW meşhur Boxer motor. Ya bir de ben bu motoru çok beğendim ya. Baksanıza. Mad Max'taki motorlar gibi olmuş. Evet, şimdi başlayalım bakalım neler yapacağız. Evet, şimdi R80'in silindirini çıkardık. Üst kapağı çıkartacağız. Bu motorun her şeyi X large ya.
Ya sabun nerede koydu? Efendim? Şey sabun nerede koydu? Sabun mu?
Her şey X large. Şimdi bak sibopla çıkan siboplara bak şimdi. <laughs> Maşallah. Ha baksana yağ yapmış zaten. Sibopların üstü baya kurum bağlamış.
Bir tane bez getirsene hadi. Bir de pistonunu getir.
Pistonla getirsene. Pistona bak. Ama bu işte bu aletin parçalarında bir sıkıntı var arkadaşlar. Aslında sekmanla kurtarır mı Turan?
Kurtarmaz.
Ha?
Bakacağız.
Çok boşluk yapmış.
Değil mi? Bize bir boy, büyük bir piston lazım. Sonra içinde rektifiye yapacağız. Gömlek çaktıracağız. Şu kısımda sanki değil mi? Çok aşama var ya.
Çizilmiş, daha önce yastık almış. Şurada yer yapmış.
Yer mi yapmış? O zaman bir tane gömlek, bir de bir boy büyük piston bulmamız lazım ama nereden bulacağız abi bunun pistonunu ya? Çünkü bir de böyle bunun normal piston da olmaz.
Nadir şey versene, bir su buraya koyalım bakalım kaçırıyor mu?
Şöyle ovalli ya, düz piston takarsan torku düşer makinenin. Parça da sıkıntı. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Neyse devam ediyoruz. Evet, sübapları temizledim arkadaşlar. Bu benim işim. Şimdi Turan Usta'ya göstereceğim. Turan Usta, işçiliğimi beğendim lütfen. Bakar mısın bu? Beğendin mi?
Güzel.
Bir saattir uğraşıyorum artık, güzel olsun ya. Vallahi güzel oldu. Tertemiz. Siboplar da kaçırmıyor zaten. İyi olmuş. 10 numara işçilik. Evet arkadaşlar, şimdi sibopları hallettik ama şimdi bir sorunla karşı karşıyayız. Çünkü aletin parçası yok. Çoğu yere sorduk, haber saldık. Şimdi bize bir boy büyük bir tane piston lazım. Büyük ihtimalle bunun içine gömlek çaktıracağız. Çünkü silindirin gönyesi kaçık. Ondan bize bir boy böyle büyük bir piston lazım. Araştırıyoruz bakalım şimdi. Bütün toptancılara haber saldık. Belki yurt dışından getiririz. Ondan sonra büyük bir piston, yeni bir segment takımı. İçinde güzel bir gömlek çaktırdık mı olay bu. Hatta en güzel aslında sıfır parça alacağım toplucan ama işte bakalım araştıracağız. Fiyatlar ne çıkacak? Bütçeler de var tabii şimdi. Bütçeye göre de işleri sınırlandırıyoruz ister istemez. Gönül ister hemen sıfır alalım takalım. Evet, şimdi bunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Parça arayışındayız arkadaşlar. İkinci bölümü kaçırmayın. Görüşürüz.